E, gereksiz şerit değişimi e, nelere neden oluyor arkadaşlar? E, onu görmüş olacağız. Hepinize güzel bir e, sürüş diliyorum şimdiden. E, gereksiz şerit değişimi risktir. Sağa geçtim. Burası bir emniyet şeridi olabilirdi. Bakın araç park etmiş. Gereksiz şerit değişiminden can ve mal kaybı olabiliyor. Sağ şeride emniyet şeridine kaydığınız zaman o anda eğer ki bir araç arızalanmışsa veya geçiş üstüne sahip bir araç bir yaralıyı taşıyabilir, bir durum olabilir. Acil müdahale alanıdır ya da geçiş üstüne sahip başka bir araç emniyet şeridini kullanıyor olabiliyor. Eğer ki siz aniden önünüzü görmeden e, sağ veya sol şeride geçerseniz, önünüz büyük bir araçla özellikle kapalıysa e, bu durum can ve mal kaybı yaratabiliyor. Gereksiz şerit değişimi başka e, nelere sebep oluyor arkadaşlar? Eğer ki e, kaza meydana gelirse e, usulsüz bir şekilde şerit değiştirmişseniz ve e, bu kamerayla tespit edilirse e, suçlu bulunmuş oluyorsunuz. O yüzden şerit değiştirmek bir mecburiyettir aslında. Niçin şerit değiştirilir? Eviniz e, sağ veya soldaysa, gideceğiniz yerin adresi o taraftaysa gereksiz şerit değişimi yapmayacağız. Normal şerit değişimi yapmış olacağız. E, normal e, medeni ülkelerde, gelişmiş ülkelerde daha doğrusu arkadaşlar şerit değişimi yapılmıyor. Yani insanlar gideceği yere kadar evine, işine, okuluna nereye gidiyorsa aynı şeridi kullanarak gidiyor ve trafik sıkışıklığı da olmuyor. Gereksiz şerit değişimi trafik sıkışıklığına neden oluyor. Kazaya da neden olmuş oluyor. O yüzden sağlıklı bir şekilde gitmek istiyorsak minimum oranda şerit değiştirmiş olacağız. Başka ne zararı var? Kör noktadaki aracı engel, e, görmeyebilirsiniz. Mesela şu anda araç sağımda, sinyalimi verdim geçtim ama o gri araç kör noktamda da olabilirdi. Gereksiz bir şekilde boşluk buldum, hemen sağa geçtim. Gerek yoktu şu anda. Solda gidiyorsam soldan gideceğim. Veya sağda gidiyorsam sağdan gideceğim. Sağa dönüyor olsaydım evet yaptığım hareket doğruydu ama ben keyfi olarak yolu boş buldum sağa. Veya işte yolu solunu boş buldum, sola geçtim. O yüzden gereksiz yere şerit değişimi aynı zamanda da kör noktaya da davetiye çıkarmak olmuş oluyor. Bunun dışında gereksiz şerit değişimi trafik sıkışıklığına neden oluyor. Çünkü biz sağa veya sola geçtiğimiz zaman arkadaki araç ne yapıyor? Fren yapıyor. E, fren yapınca diğerlerinde ne yapıyor? E, durdurmuş ya da yavaşlatmış oluyor. E, bunun dışında gereksiz şerit değişimi arkadaşlar e, yayalar için de risktir. Yayadan karşıdan karşıya geçişine de engeldir. E, biz eğer ki şerit değiştirmesek karşı taraf daha rahat bir şekilde ne yapar? E, geçişini sağlamış olur. Bunlara dikkat etmenizi rica ediyorum.